Senteks olarak Kahramanmaraş'tan ilk önce tüm Türkiye'ye, daha sonra da tüm dünyaya ulaşan ve nanoteknoloji harikası kumaşlarla ön plana çıkan Alteks'e konuk olduk. bin dokuz yüz doksan altı yılında bir aile şirketi olarak kurulan ALTEKS Boya, bugün iplik, örme kumaş, boya ve apre işlemlerini yapabilen entegre bir yapıya sahiptir. ALTEKS Boya'nın kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Duran Alkap. Yönetim kurulu başkan yardımcısı Sefa Alkap, geçmişten günümüze faaliyetlerini ve vizyonlarını anlattı.
ALTEKS Boya'yı biz doksan yedi senesinde, bin dokuz yüz doksan yedi senesinde kurduk. Asıl dede mesleğimiz bizim kırmızı biber imalatıdır. Ee, doksan yedi senesinden beri beş tonluk bir kapasite idi başlaması burasının. Ee, bugün yaklaşık yirmi ton, yirmi iki ton gibi bir kapasiteye sahibiz. Halihazırda da elimizde de, e, elli iki tane kendi örgü makinemiz var. Genellikle mamul ürünü satan bir işletmeyiz biz. E, fason üretimimiz pek bulunmaz bizde. E, yirmi iki tonluk kapasitemizin yaklaşık olaraktan yüzde sekseninden fazlasını da kendi örgümüzde karşılarız biz burada. Bununla beraber, e, ilaveten de yaklaşık, e, iki bin yedi yılında da kurulmuş bir iplik tesisimiz var burada bizim. E, dört tane open end tesisi, e, makinesiyle birlikte dokuz tane de penye kompakt makinamız var bizim. İkisi aynı bir işletmede, aynı bölgede. Kendi ipliğimizi kendimiz üretiriz, kendimiz, e, öreriz, kendimiz de boyarız. Direkt ürünü sat-, sattığımız ürün, e, mamul olaraktan dikilmeye hazır kumaş satıyoruz biz burada. Üretimimizin yaklaşık, e, yarısına yakınını, belki dönemsel olarak da yarısını da geçiyordur, ihraç ederiz biz burada. Hem de Avrupa ülkelerine ürün gönderebiliyoruz.